Sıcak bir yaz gününde Konya'dan herkese merhaba. Bugün tekrardan Konya'dayız. Konya'daki seksen binde Devr-i Alem Parkı'nı gezeceğiz. Bu park seksen bin metrekarelik alanı kapladığı için seksen binde Devr-i Alem adını almıştır. Bu seksen binde Devr-i Alem Parkı üç bölümden oluşuyor. Ve ilki dinozorlar, zaten girişte de kocaman bir dinozor vardı. Ee, sonrasında masal karakterleri ve minyatürler göreceğiz. Hadi daha fazla zaman kaybetmeden içeri girelim. Şimdi içeriye girdik, gerçekten çok kalabalıktı. Uzun süre bekledik. Biletler için yetişkinler yedi T L ödüyor, öğrenciler ise üç T L veriyor. Şimdi zaten üç bölümden oluştuğunu söylemiştim parkımızın. Parkımızda yüz yirmi beş adet minyatür bulunuyor. otuz iki tane masal kahramanı, İnanamadım. Ve otuz altı tane farklı dinozor türü ve hakkında bilgileri var. Artık daha fazla vakit kaybetmeden devam edelim. Gözlerime inanamıyorum. Dünyanın yedi harikasından biri olan Tac Mahal. Gerçekten çok güzel bir eser. Minyatür olsa bile gerçekten gerçeğine çok benzemiş. Tüm eser mermerden yapılma. Babür İmparatorluğu'nun altıncı hükümdarı Şah Cihan tarafından o zamanki imparatorluğun başkenti olan Hindistan'ın Agra şehrinde Şah Cihan'ın büyük bir aşkla sevdiği eşi Ercüment Banu Begüm'ün doğum sırasında ölümü üzerine onun anısına yaptırılmıştır. bin altı yüz otuz ikide inşasına başlanan eser yirmi yıl sonra bin altı yüz elli ikide tamamlanmıştır. Mimar Sinan'ın öğrencisi tarafından yapılmış olan Mostar Köprüsü. Süleymaniye Camii. Eski İstanbul'un Sur içinde bulunan cami, Kanuni Sultan Süleyman tarafından bin beş yüz elli bin beş yüz elli dokuz yılları arasında Mimar Sinan'a yaptırılmış. Caminin dört minaresinde onuncu padişah olduğunu gösteren on şerefe bulunmaktadır. Camide dört minare bulunmasının anlamı da İstanbul'un fethinden sonraki yaklaşık dördüncü padişah olduğunu belirtmek içindir.
Benim fark ettiğimi siz de fark ettiniz mi? Muhteşem ve birbirinden güzel eserlerin bulunduğu çok güzel bir sokağa giriyoruz. Hadi. Gördüğünüz gibi Ortaköy Camii. Beşiktaş İskelesi. Dolmabahçe Sarayı. Şu büyük ve görkemli yapıya bakar mısınız? Ayasofya. Mersem Ayasofya'ymış. beş yüz otuz iki yılında yapımına başladıp beş yüz otuz yedi yılında da yapımı bitirilmiştir. Mimar Sinan'ın en büyük eseri Selimiye Camii ile minyatür kısmını bitiriyoruz.
Yalnız Kovboy Red Kit ve Daltonlar. Örümcek Adam. Devlerin devi Hulk. Batman ve Joker, azılı düşmanlar. Şimdi çizgi film kahramanlarının olduğu yerdeyiz. Asterix, Obelix. Sonra ileride Red Kit'in atı vardı. Red Kit atını dışarıda bırakmış. Red Kit'in atı Düldül ve Rintintin. Taş Devri. Fred Çakmaktaş, arkadaşı ve ailesi. Hepimizin en sevdiği masalı Kırmızı Başlıklı Kız. <laughs> Bunun adını unuttum. Neyse. Mik mik. Rapunzel, Rapunzel, uzat o güzel saçlarını.
seksen binde devri alemin maalesef sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten bazı yerlerini çekemedik. Gerçekten çok büyük. Dedim zaten seksen bin metrekareyi kapladığı için ona seksen binde devri alem denilmiş bu parka. Ee, çocuklarınız için karne hediyesi olarak buraya gelin bakalım. Burada çok eğleneceğinize eminim. Bu videoda da eğlenmişsinizdir umarım. Öncelikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.